Yeni bir videodan herkese merhabalar. Sanırım bu bir kar tatili videosu olacak. Bugün günlerden pazar ama yarın kar tatili edildi. Çünkü gerçekten 2 gündür inanılmaz derecede yağıyor. Şu anda hala devam ediyor yoğun kar yağışı. Böyle hatta kar taneleri çok büyük. Kamerada bile şu an görünüyordur diye düşünüyorum. Normalde pek görünmüyor çünkü. Şöyle kar kalınlığını da görebilirsiniz zaten. Geceden beri hiç durmadan yağıyor. Arabaların üstü falan kapandı. Ben de tam bir hikaye paylaşmıştım. Acaba kar tatili olur mu diye böyle 5 dakika sonra falan valinin açıklamasını gördüm Twitter'da. Böyle videoya bir giriş yapayım dedim. Bugün yarın bir şey çekebilirsem eğer şöyle bir kar tatili videosu yaparım ayrıca. Şimdi öğleden sonra oldu. Şimdi ben doğum günü videosunu montajlayacağım ve bu akşama yetiştireceğim. O yüzden bu videoya daha sonra devam ederim. Aylar önce sanırım Öğretmenler Günü zamanı filandı değil mi? Çiçekler gelmişti Migros'a.
Evet.
Böyle bir nergis soğanı almıştık. Şimdi Halil toprakla uğraşırken onları da dikeyim dedi. Yeni saksılarımız da vardı geçen günden. Böyle <laughs> tam bir soğan şeklinde ve çıkmaya başlamışlar.
Filizlenmişler zaten bak.
Çok beklettik biz ya, bir türlü dikmemiştik. İnşallah çıkar bunlar tamamen. Çok sevinirim.
Çıkar çıkar şimdi bu saksıya dikeceğim.
Aynen, bunlar da geçen gün şoka gelmişti, bir sürü saksı. Ben de aldım çünkü bize sürekli lazım oluyor. Hatta şu miniyi de oradan almıştım. Bunu bana çiçekçi göndermişti, şöyle bir kalanço. O zaman tabii çiçekleri falan vardı. Şimdi yaprakları kötü oldu maalesef. Turuncuydu böyle. Onun yaprağından mı?
Evet. Yaprağından değil de dalından.
Dalından aynen Halil böyle çoğalttı. Çok da tatlı oldu böyle küçük saksıda. Bakalım. Baharda inşallah güzelleşir tekrar hepsi. Aa, pankek tavası. Çok güzel. Ya biliyorum ben bunu. Dur. <laughs> Bak.
Evet, çok güzel.
Çok güzel. İnsan bir şeye düşüyor değil mi? Allah Allah, ne bu falan. Çok güzelmiş ya. Bende bu yoktu. <laughs> Hep de böyle bakarım alsam mı diye, almam pankek tavası. <laughs> Yırt kutuyu olmadı orada. Çok güzelmiş. Yalnız yine gönderen ismi yok ama benim tahminim var. Biraz önce hediyeyi açtıktan sonra tahmin ediyordum teyzem göndermiştir diye. Onları aradım o yüzden anneannemle teyzem beraber göndermişler bana doğum günü hediyesi. Böyle çok düşünmüşler ne alalım diye. Akıllarına pankek tavası gelmiş. Gerçekten çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda böyle bir hafta sonu kahvaltı hazırlarken hemen deneyeceğim. Videoyu da çekiyor olurum zaten. Çok çok güzelmiş rengi de. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum onları buradan.
Biraz önce sevgili Aslı Hoca'dan böyle harika bir kutu geldi. Bana doğum günü hediyesi göndermiş. Muhiku kutusu. Çok beğendim. Böyle içinde kahvesi var. Harika bir bardağı var. Şuna bakar mısınız? Çok şık, gerçekten severek kullanacağım. Böyle bir kendin yap kutusu var. Ahşap boyama için içinde küçük ahşap bir kutu var. Boyaları ve fırçasıyla beraber gelmiş. Çok sevindim çünkü ben böyle küçükken de çok seviyordum bu ahşap boyama. Evde de var hatta bir tane büyük kutum hala duruyor, içi de dolu. Kendim boyamıştım, üzerine deniz kabukları yapıştırmıştım. Çok uzun süredir böyle bir şey yapmamıştım. Hatta belki bugün hemen boyayabilirim bile. Çok beğendim. Gerçekten iyi ki tanışmışız, iyi ki varsın. İnce düşüncen için çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen kendisine de yazacağım zaten. Muhtemelen okuldadır. Böyle çok da güzel bir not yazmış bana. Çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda zaten görüşeceğiz inşallah. Tekrar tekrar çok teşekkürler. İyi ki varsın. Dün kar tatiliydi. Bugün de kar tatili 2 gün üst üste oldu. Çünkü yollarda çok fazla buzlama var. Şu anda kar yağmıyor aslında ama yarın ve yarından sonra çok şiddetli gösteriyor. Çok fena. Yarın ve Perşembe günü %80 gösteriyor. Bakalım ne olacak. Bugün de biraz güneş çıktığı için böyle her yerden sular akıyor, karlar erimeye başladığı için. Bayağı da soğuk. Ben de şimdi süt almaya gidiyorum. Dedim evdeyken yoğurt yapayım bugün. Yoğurdumuz bayağı bir azalmıştı. Bir de taze yufka alacağım. Börek sarıp buzluğa atmak istiyorum. Çünkü inşallah şu önümüzdeki ara tatil online olursa seminerler yani misafirlerimiz gelecek. O yüzden çok heyecanlıyım. Şöyle biraz buzluğumu falan doldurayım dedim. Pratik yiyecek şeyler bulunsun evde. Bayağıdır boştu çünkü. O şekilde bugünü değerlendirmek istedim. Bakalım kar tatilinde bir video çekeyim dedim. Neler çıkacak bilmiyorum. Dediğim gibi biraz güneş çıktığı için böyle çamur oldu her yer. Gerçekten çok fazla kar var. Eve gelirken simit almıştım. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Bayağı da geç bir saat oldu kahvaltı için. Halil bayağı bir erken kahvaltı yaptı. Çünkü Şahin'le beraber gençlik merkezine ders çalışmaya gideceklerdi. Ama hiç yer yokmuş maalesef orada. Saat 10'a geliyordu ama insanlar demek ki çok çok erken gidiyorlar. O yüzden şimdi içeride ders videoları falan izliyor. Ben de hemen kahvaltımı yapacağım. Ardından işte aldığım sütü kaynatırım, yoğurt yaparım. Mutfakta da biraz işlerim var. Şimdi şöyle kendime hazırladım. Hazır gündüz evdeyken biraz televizyonda bakarım hafta içi olunca.
Geçen sefer bu süt taşını koymayı unutmuştum. Bu sefer neyse şimdi hemen ocağa koyunca aklıma geldi. Şimdi hemen içine atacağım bunu. Çünkü zaten başka işlerim var. Kaynadığından haberim olsun. Bayağı önce böyle bir vazo almıştık. Hani kızın saçları var gibi görünecek eğer bu tesbih çiçeği büyürse. İlk önce içerisine kalançonun fidanını dikmiştik ama o böyle tek bir fidan olduğu için bunda tesbih çiçeği daha güzel durdu. Halil geçen gün yaptı. Bakalım inşallah büyüyüp böyle saç gibi sarkarlar.
Evet, saçları buradan sarkarsa.
Ya inşallah, çok istiyorum. <laughs> Şu an bile tatlı görünüyor ama ben Migros'tan küçük bir saksıda almıştım bu tesbih çiçeğini. Hangisi kuruyacak?
Şu. Şu dal şöyle kökü toprağın dışında kaldı. Buralar yeşerir de. Şunlar zaten bozulmuş. Bir şey var burada.
Saat şu anda 6 oldu. O kadar çok uykum geldi ki. Çünkü dün sabah karşı uyuyup 9 gibi uyandım. Şu anda da SD kartımın hafızası doluyor sanırım. O yüzden uyumamak için kahve yaptım. Çünkü bu saatlerde uyursam yarın benim için çok zor olur. Okul olduğu için. Halil de içeride ders çalışıyor. Ben de masanın diğer ucunda puzzle yapacağım. Puzzle'ı bir türlü yapıp ortadan kaldıramadım. Çünkü oturmuyorum yani kaç gündür başına hiç bakmadım. İlgilensem belki bitecekti ama bayağı zor görünüyor. Bayağı daha orada duracak gibi. <laughs> Bakalım artık. Onunla biraz uğraşayım ben de şimdi boşken. Günlerden çarşamba. Bugün kar tatili olmadı ama aşırı derecede yağıyor. Geceden beri durmadan. Yarın da bu şekilde gösteriyor.
Okuldan gelirken bir tane çupra almıştım. Bayağıdır balık yemiyorduk. Böyle bir balık yemek istedim. Çok büyüklerdi, o yüzden bir tane aldım. Halil'le beraber yiyelim diye bazen iki tane alıyoruz ve bu büyüklükte olunca bitiremiyoruz. Zaten dünden de zeytinyağlı yemek falan da vardı. O yüzden böyle yine patatesli soğanlı fırına verdim. Şimdi hemen yemeğe geçeceğiz. Bu arada gündüz çok şiddetli kar yağıyordu ama şu anda <laughs> daha az yağıyor. Yani başladı ama çok ince ince görünmüyor, içerisi yansıyor. Herhalde kar tatili olmaz yarın ama bugün kar tatili olmalıydı. Hatta öğleden sonra köy okullarını falan boşalttılar, taşımaları göndermişler. Bugün zor bir gündü. Evet, hafta sonuna giriş yaparken artık sonunda videonun karşısına geçebildim. Bir iki gündür hiçbir şey çekemedim. En son böyle kar tatili videosu çekmeye çalışıyordum ve daha sonra okul açılınca, yani kar tatilinden sonra böyle hep kar manzaralarını çektim sanırım okula giderken. Çok çok güzel kar manzaraları vardı birkaç gündür. Artık sanırım kar tatillerinin de karlı günlerinde sonuna geldik. Artık yağmaz diye düşünüyorum. Bundan sonra hep böyle hava güzelleşmeye başlıyor. Yani hava durumunda da öyle gösteriyor. Kar tatilinden sonraki iki gün gerçekten çok zordu. Çok fazla kar yağdı. Böyle okula gitmek bayağı bir zordu. İşte taşımalıyla gelenler, köy okulları falan kapandı hatta ama biz gittik. Yine de yürümek bile beni birazcık zorladı. Yani Ocak ayında falan hiç böyle bir kış olmamıştı. Ben böyle zorlanmamıştım. Ama bugün artık kar da durdu. Güneş çıkınca böyle şu anda her yer çamur, erimeye başladı. İşte bir yerden kütleler düşüyor, çatılardan sarkıtlar düşüyor falan. Çok tehlikeli. Arabayı bile çıkarmıyoruz çünkü tam garajın üst kısmında çok büyük bir kütle var. Eğer o düşerse gerçekten cam falan paramparça olur diye düşündük. Bakalım böyle her yer biraz kendini toparlasın. Artık ondan sonra çıkarabileceğiz arabayı da. Bu şekilde artık cuma günü videoya devam edeyim dedim. Şu anda mutfak inanılmaz karışık. Okuldan geldim. Hemen bir mutfağı toparlayacağım. Açacağımız kargolar falan var. Bu akşam için çekmeyi planladığım şeyler var. Daha sonra artık yemek faslından sonra falan onları yaparız. Onları çekerim. Yetişirse de yarın koymayı düşünüyorum. Çünkü önceki çektiklerimi montajlamıştım. İlk defa böyle bir şey yaptım. Gerçekten büyük kolaylık. Hani çektiklerimi hemen montajlarsam böyle bayağı saatlerce bilgisayarın başında oturmak zorunda kalmıyorum. Güzel yetişiyor o şekilde.
Böyle videoya bir güncelleme yapayım dedim. Dediğim gibi akşama doğru artık bir tane sehpamız geldi. Buradaki televizyonun altına koymak için annem bir tane sehpa alıp göndermişti. Onu filan demonte olarak geldiği için onu yaparız diye düşündüm. Şimdi böyle güneş gitmeden videoyu devam ettirmek istedim. Hemen mutfağı toparlamaya geçiyorum. Daha yemek işleriyle uğraşacağım çünkü. Akşam tekrar bir şeyler çekiyor olacağım. 2-3 gün önce Trendyol indirimlerinden aldığım bir kargom gelmişti ama bir türlü açamadım. Odada duruyordu. Şöyle çok kullandığım şeylerden bir iki tane alayım demiştim. Onlar gelmiş. Şu L'Oreal Paris'in makyaj temizleme suyu uzun süredir kullandığım bir ürün. Çok memnunum çünkü böyle yapış yapış ya da yağlı bir hissiyat bırakmıyor yüzde. O yüzden böyle hazır indirimdeyken ondan iki tane aldım. Sanırım 21'e falan geldi tanesi. Bir de şampuanımdan aldım. Kargoda <laughs> bedava olsun diye zaten sürekli almak zorunda kalıyorum. Çünkü çok çabuk bitiyor benim şampuanlarım. Bu da yine Elsev'in dökülme karşıtı olan şampuanı. Uzun süredir bunu kullanıyorum. Saçlarım uzunken turuncu olan serisini kullanıyordum. Dream Long serisiydi sanırım o da. Hepsi çok güzel kokuyor. Yani dökülme karşıtı yazıyor ama çok da işe yaradığını söyleyemem. Ama yine de saçlarıma en iyi gelen bu. Bu da böyle 2-3 gündür duruyordu. Açayım dedim kutuyu. Bugün çarşıdan şöyle bir şarjlı su pompası aldım damacana için. Bunu Meltem'de <laughs> görmüştüm. Onlara gittiğimizde. Şimdi onu takacağız bir ama borusunu falan yıkamam gerekiyor. <laughs> Biraz gürültülü mü ya?
Aynı ya.
Ama diğeri de gürültü yapıyor işte biri uyurken mesela misafir <laughs> geldiğinde.
Ya bunda en azından şey olacak. Bu ilk aldığımızda suyu taşırıyoruz ya bazen.
Evet. Basınca duracak işte.
Aynen. Bunlar iki tane ya.
Şöyle bir şarj kablosu var. Evdeki herhangi bir adaptörle şarj oluyor. Herhalde uzun süre gidiyordur ya, sık sık şarj edeceğimi sanmıyorum. Ben de şimdi şu çürümeye yüz tutmuş kabaklarım var. 2 tane yemek yapacağım diye almıştım. Bir türlü yapamadım. Bir tane de havucu rendeleyip soteleyeceğim tavada. Sonra yoğurtlayacağım. O şekilde hani tarator şeklinde yiyeyim dedik. Bir de şöyle bugün kavurmalık et aldım. Biraz fazla aldım. 1 kilodan fazla oldu. Kavurma yapalım dedik. Biz pek kırmızı et alıp yapmıyoruz. Yani aslında çok seviyoruz ama Halil biraz et konusunda seçici. Ama buradaki etleri sevdi. O yüzden böyle alıp alışmaya başlayalım dedik. Yani o alışmaya <laughs> başlasın, ben yiyorum da. O biraz mangalcı. Şimdi bugün kavurma yapacağım bununla. Buzluğa atmayı düşünüyorum bir kısmını. O yüzden çok aldım. Şurada da pirinç ıslattım. Pilav yapacağım yanına. Şunu bir takalım da merak ettim.
Bir de şu benim en büyük zigon sehpam. Üçlü sehpalarımdan biri. Televizyonu buraya getirince üzerine koymuştuk televizyonu. Daha sonra anneme söylemiştim işte buraya pek mutfak dolapları çok beyaz olduğu için buraya pek olmadı diye. Annem de böyle güzel bir sehpa bulup satın almış göndermiş. Bugün o da geldi. Bakalım inşallah hasarsızdır. Onu yapacağız. Galiba videoda söylemiştim yalnız bunu ama neyse. <laughs> Onu yapacağız ama bilmiyorum. Yemekten sonra mı yaparız, şimdi mi yaparız? Biraz acıktım ben.
Ya bu kadar mı? Boşa mı sallıyoruz böyle? Boşta mı duracak?
Öyledir herhalde.
Ha, getir bakalım.
He, sıkışmıyor muymuş?
Bir şey sıkışmıyor burada. Neyse dursun, önemli değil.
Kötüymüş o ya.
Deneyelim bakalım.
Çevirince de mi olmuyor? Evet, şimdi sehpayı açacağız bakalım. Sehpam böyle küçük raflı kitaplık gibi aslında ama kısa yani. 2-3 rafı var. Altına böyle saksı falan koyabiliriz. Güzel olur. Umarım hasarsız gelmiştir. Yani suntaların bazı yerleri şey oluyor ya. Ama pakette bir sıkıntı yok. Bayağı sağlam görünüyor. Şöyle bir şey olacak. Bakayım görünüyor mu?
Sehpanın yanında vida göndermişler fakat raflarına herhangi bir delik açılmamış. Bizim de delebilecek bir aletimiz yok. Şimdilik böyle koyacağız ama sonra işaretleyip ben bunları marangozda deldirip geleceğim.
Matkapla delmeden hallettik. Kendimiz böyle biraz bıçakla oyduk öncesinde. Sonra da vidalarla delebildik. Şu an ilk rafını takmış olduk.
Televizyonu koyacak mısın şimdi, deleceğim mi?
Koyalım, tamam. <laughs> Bir daha bir sileyim ben rafları.
Vermezsin.
Çok güzel oldu. Şu altını da güzel şeylerle doldurunca şu camın önündeki çiçeklerimiz kuruyordu biraz. Güneş çıktığında. Kars'ta da artık ne kadar kurursa. Böyle oldu.
Yakıştı bence, çok güzel oldu.
Bence de.
Evin böyle bir şeye ihtiyacı varmış mutfağın.
Ya mutfak çok beyaz olduğu için böyle. Buraya beyaz bir şey güzel olacaktı. Annem de bunu görmüş. Hepsi burada da görmüşler yani babamla. İyi denk geldi, gerçekten güzel oldu. Biraz arkasına kablolar göründü ama oraya bir şey koyunca kapanabilir. Evet, tuhaf bir saç modeliyle videoyu kapatmaya geldim. Aslında aşırı ev halleri de diyebiliriz buna. Şu anda saat gece 2'ye geliyor ve benim gözümden uyku akıyor gerçekten. Bu hafta nedense kendimi çok yorgun hissediyorum. Zaten o kar tatilinden sonraki günlerde dediğim gibi video çekemedim fazla bugüne kadar. Sanırım havalardan böyle oldu. Gerçekten yorucu bir havaydı. Özellikle çarşamba ve perşembe günü yoğun kar yağışı sebebiyle. Yani böyle evde olup çayınızı kahvenizi alıp dışarıyı izlemesi çok güzel bir kar yağışıydı. Manzara çok güzeldi. Doğa çok güzeldi. Bu sabah da her yer buz tutmuştu. Yine çekmeye çalıştım. Böyle ağaç dalları falan. Çok güzel bir görüntü vardı ama dışarıdaysanız, bir yere yetişmeye çalışıyorsanız, yürümeniz gerekiyorsa, bugünkü gibi buz tutmuştu mesela her yer. O açıdan birazcık yorucuydu sanırım. Böyle yarın da evi toparlayıp dinlenmek istiyorum ve bu videoyu yayınlamak istiyorum. Çok böyle çok dolu dolu bir video olmadı sanırım. Bilmiyorum neler çektiğimi de tam hatırlayamıyorum ama aslında ben bu videoyu kar tatilini böyle bir iki günlük çekmek için planlamıştım. Sonra da kısa olunca hani bugüne kadar devam ettim. Bu seferlik de böyle olsun artık. Yarın bakacağım son haline. Artık kısa mı uzun mu neler var içinde bilmiyorum ama yine de yayınlarım. Yayınlayınca zaten hafta sonu belki yeni bir videoya başlarım vaktimde olursa. Hatta böyle Halil'le de yarın bir video çekme fikrimiz var. İnşallah yapabiliriz. Tam olarak ne olduğunu söylemeyeyim. Şimdi yapamazsak hani söz vermiş gibi olmayayım. İnşallah çekersek onu da koyarım hafta içi. Bu arada sanırım videonun başında söylemiştim. Ara tatilde, yani biliyorsunuz ki şu anda 2 hafta sonra 15-17 Nisan arası ara bir tatil oluyor okullara. Öğrenciler okula gelmiyor ama öğretmenler normalde seminerler oluyor ve okula gidiyorlar. Ama birinci dönem ve geçen yıl pandemiden kaynaklı uzaktan olmuştu seminerler. Bu sene de Ramazan'a denk gelmesi sebebiyle uzaktan olacağını düşünüyoruz. Online olacağını düşünüyoruz. Bakalım, henüz bir açıklama gelmedi. Onu bekliyoruz ve online olursa misafirlerimiz gelecek. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu videoda söyleyeyim mi bilmiyorum. Hani online olması da açıklansın mı bilemedim. O yüzden hani kimlerin geldiğini bir sonraki videoda söyleyeyim ben en iyisi. Ama gerçekten çok heyecanlıyım. Böyle güzel planlarımız da var. İnşallah onlar geldiğinde de böyle yeni güzel videolar da gelir.
Bakalım inşallah haftaya online olduğu <laughs> haberi gelir, bekliyoruz. Daha sonra bir de Ramazan bayramı tatili olacak. O şekilde zaten ikinci dönemin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şimdi bu videoyu burada kapatayım dedim. Yarın da devam edersem çok uzayacaktı ve montajlayıp yayınlamam zor olacaktı. Artık bu da böyle ev halleri ve kar manzaralarını bol bol gösterdiğim bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.